Herkese selamlar. Ben operatör doktor Nazmi Yaşar Sayım. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı, obezite ve metabolik cerrahi uzmanı olarak çalışmaktayım. Bilindiği gibi bu ay meme kanseri farkındalık ayı. Bu sebeple karşınızdayım. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanserlerden bir tanesidir. Bugün geldiğimiz noktada biliyoruz ki her 8 kadından bir tanesi yaşamının herhangi bir döneminde meme kanseriyle karşılaşmakta. Dolayısıyla oldukça önemli bir sağlık problemi günümüzde. Meme kanserinin tanısında özellikle kadınlarımızın kendi kendine meme muayenesi yapmalarını önemli önermekteyiz. 40'lı yaşlardan itibaren her kadına tarama programı olarak mamografiyi öneriyoruz. Eğer ailesinde herhangi bir risk faktörü olmayan sağlıklı bir kadının 40 yaşından itibaren yılda bir kez mamografi takibi oldukça önemlidir. 1970'li yıllardan itibaren rutin tarama programına giren mamografi sayesinde meme kanserinin görülme oranında artış, ancak görülen meme kanserlerinin birçoğunun artık erken evre meme kanseri olduğu saptanmıştır. Dolayısıyla mamografinin ve kendi kendine meme muayenesinin meme kanseri tanısında önemi ve yeri çok büyüktür. Unutmayalım ki erken tanı hayat kurtarır.